Bu sene 23 Nisan konvoyumuz maşallah kendini kelimenin tam manasıyla aşmış bulunuyor. 100'e yakın araç var. Opel Olympia ile başlıyoruz. 63 Impala direkli, 63 Impala direksiz, E36, E124, 201, E60, Renegade, Impala, Hardtop Coupe, Ford Fairlane, MK1 Golf, BMW 5, Subi, R129, Silverado, BMW 2002, Ford Town Station, Ford Galaxy 500, Audi A6, Dodge Sedan, MK1 Clio, 124, Buick Regal, Nova Concours, Volkswagen Caper, Süper Türk Canavarı, Süper Türk Canavarı 2 ve Jaguar X-Type 2.5 V6 All-Wheel Drive. O halde bizim konvoy yola devam. Merhabalar kıymetli gurmeler. Üzerimizde Türk bayraklı Riders and Brothers logolu official tişörtümüz bulunduğuna göre demek ki özel bir aktivitedeyiz. Arkada da minik kardeşimiz Türk bayrağımızı, şanlı bayrağımızı dalgalandırıyor. Bugün 23 Nisan 2025 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak üzere Riders and Brothers grubu olarak, Klasik Otomobil Kulübü olarak bir araya geldik. Ankara'da hoş bir mekanda. Burada önce bir gurme işi, bir brunch kahvaltısı yaptık. Ardından otomobillerimizle birlikte güzel bir Ankara turu atacağız. Bakalım görüntülerimizi ve etkinliğimizi beğenecek misiniz? Bu vesileyle ulusumuzu bağımsız kılan, egemenliği kayıtsız şartsız milletimize veren Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı, minnetle anıyoruz, rahmetle anıyoruz ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum. 1976 model Buick Regal. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir kupe. Arkasında bir mini kelebek camı var. Arka camı panoramik. Son derece şahsiyetli bir tasarım. Çamurluklarında da çok hoş nikelaj detayları var. Bu upuzun burnun altında bir small block V8 motor var. Hood ornament'ı da eksik kalmamış.
Bunu çalıştığı zaman sesini dinlemek, homurdana homurdana ufuğa doğru uzayıp gitmesini seyretmek eşsiz bir zevk. Arkada da kare plakalık. Plakayı kaldırdığın zaman altında çıkan benzin depo kapağı oraya gizlenmiş. Tam bir dönem klasiği. Maşallah, fevkalade. Ülkemizde klasik işine başlayanlar eğer Avrupa'dan bir klasik seçeceklerse ya Vosvos seçerler ya 114-115 kasa Mercedes E serisi seçerler. Amerikan'dan klasik seçerlerse de bunu seçerler. Değerli dostlar, değerli gurmeler. Chevrolet Nova Concours gayet bol görece parçası bulunan, toplaması gene görece kolay olan ve yürütme masrafları da öyle aman aman bütçe yıkmayan güzel bir klasiktir. Hatta bunların sıralı 6 silindir 3 ileri otomatik şanzıman kombinasyonunda olanları açıkçası gündelik dahi binen arkadaşlarımız mevcut. Burada Harun Ümit Yaşar Bey'in namlı 2002'sini görüyoruz. Kaç tane kupa kaldırdın hocam? Maşallah, katıldığın bütün etkinliklerde alıyorsun, görüyoruz.
Aşağı yukarı alıyoruz eğer yarışa gidiyoruz.
Ankara'mızı gururla temsil ediyorsunuz İstanbul'da. Hatta yurt dışında da değil mi?
Yurt dışında bu Mayıs'ın sonuna doğru Midilli Adası'nda bir yarışımız olacak. İnşallah ona da.
Çok güzel. Şimdiden başarılar diliyoruz. Yanında Kadir dostumuzun direksiz 63 Impala'sını görüyoruz. Fevkalade bir renk kombinasyonu var. Kırmızı bordo, kızıl tavan, beyaz gövde, direksiz. Hadi size direksiz olmasından aldığımız cesaretle içini de göstermiş olayım. İçi de maşallah harika bir kızıl tonu. Burada Impala logosunu da görmekteyiz. Yanında Kayra Kolak kardeşimizin Ford 2 duruyor. 1957 Fairlane. Rahmetli dedemde de vardı bunlardan. Belki de bu onundu. Kim bilir. Bu da bikolor. Fevkalade bir renk kombinasyonu. Beyaz yanaklı lastikleri de eksik edilmemiş. Kaput altında V8 motoru mevcut. Zaten V8 biliyorsunuz homur homur Amerikanlar için olmazsa olmaz.
Yanında gene V8 motorlu Small Block 350, yani 5.7 litrelik V8 motora sahip, fındık 8'e sahip bir Chevrolet Impala Custom Hardtop kupeyi görüyoruz. Direksiz kupe. Gemi gibi bir otomobil. Buradan bir Harley Davidson Electra Glide geçti. Yanında gene V8 motorlu bir Dodge'umuz var. Bu da 4 boğazlı karbüratörü olduğunu gösteriyor. Edelbrock. Çok güzel bir sesi var. Keşke anahtarı burada olsa da bir homurdatsak, size sesini dinletsek. Bilmiyorum, sahibi herhalde içeride kahvaltı ediyor olsa gerek. Yanında Chevy Silverado. O da V8 motorlu. Single cab, yani sadece tek koltuk sırası var. Long bed, uzun arka bagaj kısımlı. Onun yanında Agah Örs Beyefendinin güzeller güzeli Golf GTD'si var. MK1.
Teşekkür ederim, sağ olun.
O da çok güzel. Sürüşü de güzel. Ben uzun yolda da gördüm. Beypazarı'na giderken fevkalade gazlıyordu.
<laughs> Sağ olun.
Evet. Onun önünde bir MK1 Clio görüyoruz. Beyefendinin herhalde. Maşallah. Tek kapı. Bunların Williams'larını özellikle çok seviyoruz. Altın jantlı Williams'larını. Onun önünde bizim Hakkı Tatoğlu dostumuzun Daimler'ını görüyoruz. Jaguar XJ ile Sovereign'le aynı kasa tipi ama daha yüksek donanım seviyesine sahip. Bu otomobil yaklaşık 730 bin kilometrede. İnanılmaz değil mi? Ve her gün gündelik olarak kullanılıyor bu. Dünya üzerinde faal kullanılan ilk motoruyla 700 küsür bin kilometreyi deviren nadir Daimler'lardan biri. Onun önünde Bruno Sacco üstadımızın, geçtiğimiz yıl yitirdiğimiz büyük tasarımcının eşsiz eserlerinden biri olan 124 kasa kodlu Mercedes E serisini görüyoruz. Bu da almost impossible to kill derler yabancılar. Yani öldürmesi hemen hemen imkansız. Çok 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 dayanıklı bir otomobildir. Onun önünde E36 kasa kodlu BMW 3 serisini görmekteyiz.
Benim de farklı zamanlarda 4 tanesine sahip olduğum çok eşsiz bir tasarımdır. İlk piyasaya sunulduğunda 1991 yılında diğer otomobillere göre o kadar fütüristik gözüküyordu ki ülkemiz insanı kendisini uzay kasa olarak isimlendirdiler. Bakalım diğer otoparkta da bazı otomobiller daha var. Onları da sizler için V8'de ateşlendi ama biraz revving yapabiliyor muyuz? Bak, fueled by recycled dinosaur. Maşallah maşallah. Dinozorların pestilini çıkartıp motorun içine dolduruyoruz. Böyle güzel seslere dönüşüyorlar. Neredeyse birer dinozor kükremesi gibi egzoz sesleri. Keşke şu Impala da ateşlese de onu da dinlesek. Süper. Süper. Burada Ümit dostumuzun 1951 model Opel Olympia Ragtop'ını görüyoruz. İnanılmaz şirin, sempatik bir convertible. Hem de içi de gayet geniş. 4 kişiyi rahatlıkla keyifli bir günde gezdirebilecek bir klasik otomobil. 74 yaşında kendisi. B sütununa entegre sinyal verme bayraklarını da gururla taşıyor. 71 yaşında. Ve uzakta bir klasik otomobil organizasyonlarının olmazsa olmazlarından Volkswagen Käfer'ı görüyoruz. Käfer, Beetle, Tospa, Adolf Hitler'in talimatıyla Ferdinand Porsche tarafından tasarlanan hava soğutmalı müthiş halk otomobili. Yıllara ve yollara meydan okumasını sürdü. Sırada Bruno Sacco imzalı bir diğer güzellik var. 201 kasa kodlu, W201 kasa kodlu Mercedes-Benz 190E. Üzerinde 2.0'lık enjeksiyonlu bir motor var. Makyajlı, yani yan taraflarında kalın pako çıtaları bulunan güzel görünen versiyonu. Mercedes'i geniş halk kitleleriyle tanıştıran modeldir desek yeridir kendisine. 1982 ile 93 yılları arasında üretildi ve fevkalade satış performansı gösterdi. Günümüzde Mercedes C serisiyle devam ediyor bu sınıfta. Ve yanında Tolgan kardeşimizin son derece görkemli, tabiri caizse kamyonvari, kamyon yavrusu boyutlarındaki Chevrolet Suburban'ını görüyoruz. 5.7 litrelik small block bir V8 motor var üzerinde.
Ve hakikaten homur homur bir şaheser. Stillen gövde kiti var. Kendisi Stillen motoruna da sahipmiş bir zamanlar ama onu zaman içerisinde kompresörünü yitirmiş. Bulursa geri takacak Tolgahan kardeşimiz. O zaman Ankara'daki en hızlı Suburban olması muhtemel olacak kendisinin. Ve yanında Ford Galaxy 500, namı diğer Fairlane'i görüyoruz. 289 kübik inçlik small block V8 motor var üzerinde. Baby Blue'ya beyaz tavan, fevkalade bir bicolor renk kombinasyonu. Her zaman bunu görünce şunu söylerim. Bir kere öncelikle 41 kere maşallah. Sonrasında da bu sağ ve sol tarafta üst üste bulunan ikili far grupları süperpoze av tüfeklerini hatırlatır her zaman bana gördüğümde. Onun yanında bizim garajın en güzel, en kıdemli otomobili R129 kasa kodlu bir diğer Bruno Sacco şaheserini görüyoruz. Mercedes-Benz 4. jenerasyon SL. Bu tabi bizimki değil. Bu Yıldırım ailesinin sahip olduğu bir SL. Bicolor renk kombinasyonunda, üzerinde 15 inçlik 8 delikli klasik Mercedes jantları bulunmakta. Ve son olarak da etkinliğe bizim katılım sağladığımız otomobilimiz Gurme Mobil 3'ü görüyoruz. 2003 model, yani 22 yaşındaki Jaguar X-Type 2.5 V6 All-Wheel Drive 4 çekişli bir otomobil ve tanıtıldığı, piyasaya sunulduğu yılın en popüler lansman rengini taşımakta, gök mavisi. Biz kendisini zaten güzel kondisyonda bir otomobildi ama açıkçası fabrikadan hemen hemen çıktığı hale getirmiş olduk. Son olarak da onun içini göstermiş olayım size ve oradan artık ufak ufak konvoy çekimlerine geçmiş olalım. Bakınız, bu kadar yoğun nikelaj, ahşap, gerçek ceylan derisi döşemenin kullanıldığı son Jaguar modelidir desek, son klasik görünümlü Jaguar modeli desek kendisi için yeridir.